Evet arkadaşlar, şu anda bekliyorum sizleri. İnşallah gelirsiniz, beni kırmazsınız. Wow, bir kişi geldi. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. İyi ki varsınız. Hızımızı yükseltelim mi biraz? Durun bir dakika, hemen hızımızı yükselteceğiz. Evet arkadaşlar. Ben çok mutluyum bir kişi geldi diye. Hızımızı yükseltelim sizce. Ne dersiniz? Ben öyle diyorum. Evet. Biliyorsunuz sizleri çok seviyorum. Kimse gelmediği için çok üzüldüm. Gerçekten. Çok üzüldüm. Niye gelmiyorsunuz ama ya? Gerçekten çok üzüldüm. Demek ki ben sizin şeyin, demek ki oynamak istemiyorsunuz, anlıyorum. İşiniz de olabilir ama çok üzüldüm. Evet, çok üzüldüm gerçekten. Biraz daha baktım gelmezseniz artık çaremiz nasıl olur bilmiyorum. Hiç kimse mi gelmiyor ya? Gerçekten çok üzücü. Yazalım. Demiş. Hello yazalım. Ya niye gidiyorsunuz ama ya? Gelenler niye gidiyor böyle? Hasan diye biri geldi. Teşekkür ederim. 5 kişi olduk. Sizleri çok seviyorum. Impostor diye biri geldi daha. Teşekkür ederim. Wow, ben çok üzülmüştüm ya. Benim dostlarım gelmiyor diye. Dostlarım hoş geldiniz. Oo, 2 kişi daha geldi. Hoş geldiniz. İnşallah dostlarımdandır.
Ama olsun. Bir kişi daha gelmiyor galiba. Onun için başlatıyorum. Aa, bir kere daha geldi. Hoş geldiniz dostlarım. 3, 2, 1, 0. Evet, başlıyoruz. Acaba ben miyim? Ya değilim. Sizleri çok seviyorum dostlarım. İyi ki varsınız. Geldiğiniz için de teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Önce üzülmüştüm biliyor musunuz? Hiç düşünmedim. Ay yanlış yaptım. Bu bunun da. Ya neyse. Heh, oldu. Onun, onu onun. Tamam. Ya beyazlı beni öldürdü. Size küstüm ben. Göstermeyeyim ya. Oyun icabı tabii öldüreceksiniz birbirinizi. Arkadaşlar çok mutsuzdum. Ama siz beni mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Yani gelmeyeceksiniz zannettim. Galiba Hasan geldi. Hasan benim şeyim de olabilir. Beyazlı olabilir. Siyahlı olabilir. O önceden geldiği için ona çok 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 teşekkür ederim. Masterman gelebilir. Liski. Olamaz da zannetmiyorum da olabilir yani. M de olabilir. Evet. Ya beni beyazlı öldürdü ya. Hadi herkes white'a versin. White'a, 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 white'a. White. Beyazı ilk sen beni niye öldürdün ya? Ben ne güzel eğlenecektim ya. Neyse. Durun bakalım ne yapıyorlar. Purple. Hayır, onu vermeyin. Moru vermeyin. Moru öldürmedi beni. Beyaz öldürdü. Allah'ını severseniz. Lan. Ya. Neyse. Purple atacaklar galiba. Özür dilerim Purple. Ya. Herkesin adına. Ya Purple yapmadı ya. Beyazı yaptı. Neyse. O beyaz atılsaydı o kadar üzülmezdim. Bu arada beyazdı. Kırıldıysan bu videomu izleyip de kırılma. Çünkü bu oyun videosu. Biliyorsun değil mi? Aferin sana. Masterman'a verdiler. Impostor da Liske vermiş ya.
Ne alakası var? Imposter değil miymiş o? Oo, impostermış ama o. Aynen. Görev yapak bize ya. Uzaya gittim. Davlant. Bu arada Among Us'un sezon 2, sezon 2'sini çekiyorum yani. Baktım ki çok seviyorsunuz. Instagram'dan da çok şey geliyor bana. <laughs> Yapamadım görevi. Ha, o da sus da olabilir benim şeyimde. Bilmiyoruz. Bakacağız. Aa, M gelmiş. Çok teşekkür ederim. Aa, geri geliyor arkadaşlarımız. Çok teşekkür ederim onlara. Bazı arkadaşlarımız gelmiyor. Onlara üzüldüm doğrusu. 4 kişi miyiz ya? Lütfen. Lütfen gelin. Ya. Olsun be arkadaşlar. 5 kişi olduk be. 7 kişi olduk. Ya bir de ben olayım da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. İzlemeyi en iyisi de izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Biliyorsunuz. Ya ben yine olamadım. Ya. Ay. Ne zaman olacağım ben? Morlu beni öldürecek gibi duruyor da. Kaybetmişler. Ama morlu değilmiş, ben mordan korktum. Reklamdan. Reklamdan nefret edenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani o kadar derece. Artık bıktım ya şu reklamdan. O kadar derece. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Link atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve izlemeyi unutmayın. Ve videomu izleyin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Çok çok çok. Beni çok mutlu ettiniz bu videoda olduğunuz için. Beni çok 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 mutlu ettiniz. Ben de sizi tabii ki mutlu edeceğim.
4 kişi mi olduk ha? 4 kişi. Tamam lan. 4 kişi mi oynuyor? 5 kişi. Hadi birkaç kişi daha gelmezse başlatıyorum. Aa, 6 kişi olduk. Aferin. Yay. Hadi hadi 7 kişi olalım. Ben de 9 kişi olduk. O zaman başlatalım. Kimse gelmiyor herhalde. Ama çok mutlu oldum doğrusu. Çok mutlu oldum. Beni çok mutlu ettiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Sizi çok seviyorum. Çünkü beni çok mutlu ettiniz. Katıldığınız için aşağıdan bakmayı unutmayın. Size harika bir sürpriz var orada. Harika mı harika. What? Self robot derken herkes patlıyor. Bir arkadaşımız self robot diyor. Ne alaka? Blue diyor. Blue kimmiş la? <laughs> Imposter olması gerekmiyor. Blue ölmüş. Ya şaka gibi ya. Kim öldürdü lan seni? Skip ya. Skip skip lan ulan skip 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 ulan skip ulan. Skip skip. Ben skip diyeceğim ha. 50 saniye, 49 saniye. Ya şaka gibi ya, ne bekliyorsun skip diye. Kiler diye bir şey yok ki. Ya şaka gibi. Yellow diyor. Aa. Poster. Poster. Kim diyelim? Imposter kim diyelim? Oh, yellow'muş gerçekten. Vermediğime pişmanım.
Hadi ben ya. Hadi beni be. Hadi ben, hadi ben, hadi ben. Turuncu mahvettin sen beni. Onun için ben siyah seçeceğim lan. Şapkam da siyah olsun da. Katil avuç kim lan o katil avuç? Ne mantıklı katil avuç kim lan? Mantıken gerçekten katil avuç kim? Mantıksız. Katil avuç. Banlayayım mı lan seni? Anlamıyorum hadi. İyi niyetime düştüm lan. Bu video çekmeseydim seni banlardım. Doğru düzgün bir isim mi koyun lan kendinize? Gerçekten. Ha, 4 kişi oynayak mı? Ayşegül diye biri gelmiş. Lan o. Neymiş? 19 red diye. Red. İsmi Red niye? Getmiş lan. Red değilmiş. Azrail mi? Azrail mi? Lan oğlum seni banlayacağım lan. Lan seni banlayacağım lan. Lan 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 lan. Heh. Hay. YouTube'dan mı katılıyorsunuz diye soracağım. Hiç kimse evet demedi. YouTube'dan mı katılıyorsunuz? TC'ni de koysaydın ya. Güzel. YouTube'dan katılıyorsunuz. Güzel başla. Katılıyorsunuz. YouTube'dan mı katılıyorsunuz? Öyle TC'ni de koysaydın ya diye. Mantıklı yani. Ben onu banlarım çünkü o benim karışamaz hiçbir şeyime. Yani hiçbir şeyime karışamaz. Karışmaya hakkı da yok. Yani burada biri olsaydı söylerdim yani. Yani izlersen kırılma ama yani sen bana karışamazsın. İster TC'mi koyarım, ister lakabımı takarım. Sana ne? Sana mı karışacağım? Sana ne? Sana ne ya? Niye sana ne ya? Nerede bu? Ayşegül. Oh, öldürmüşler sana. Lan oğlum. Seni iyi ki öldürmüşler ha. It is pink. Impostor. Imposter.
Hatırlıyor musunuz? Imposter. Katil. Oo, hemen YouTube'dan kanal var mı? Gel. Start diyelim. Yok mu ya? Ya olsun ya. Türk. Okay, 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 okay. Bana bakın. Atatürk'e sevin, tamam mı? Abone olduklar. Atatürk'ü ne kadar seviyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Ama lütfen Atatürk'ü sevmiyorum falan filan istemiyorum. Onlara sürpriz yok. O telem tatlım da sürpriz yok. O kadar arkadaş. Acaba sürprizim ne? Evet arkadaşlar, başlıyorduk. Biri çıktı oyundan. Başlayalım. Ay ne olur ne olur bu sefer ben olayım ya. Of. Ben çok seviyorum. Kapatmam lazım. Katıldığınız için teşekkür ederim. Yorumlara bakın. Sizi çok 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 seviyorum.